Evet arkadaşlar, paralel parkımız için öncelikle duba ile arabamız arasında en az elli santim, en fazla seksen santim olacak şekilde bu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra bu yeşil dubayı arka kelebek camımızdan arka kelebek arka kelebek camımızdan şöyle göreceğiz. Hemen onu görelim. Bu şekilde kelebek camdan görünce duruyoruz. Ondan sonra kuralımız sağ, düz, sol. Direksiyonumuzu sağ yapıyoruz. Geri vitesimizi atıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapınca sol aynamıza bakıyoruz. Sol aynamızdan yerde kalın sarı. Şimdi geliyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yerdeki kalın sarıyı bakın görmeye başladık. Bir karış, yani gözünüzden bu kadar bir mesafe göreceksiniz. Bunu iyice bir bakalım şöyle. Bunu gözünüzde canlandırıyorsunuz. Bu kadar mesafeyi görüp duruyoruz. Ondan sonra direksiyonumuzu düz yapıyoruz. Direksiyonumuzu düz yapınca camımızın sağ alt köşesinden yeşil dubayı bu şekilde görüp duruyoruz. Ondan sonra yanımızda oturan müfettişe hocam aynamı aşağı indirir misin diye bu şekilde indirtiyoruz. Tamam. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Ve bu şekilde girişimizi yapıyoruz. Tam düz paralel oluncaya kadar. Tam düz paralel oldu. Burası düz paralel olduğunda şöyle düz baktığımızda, tam direksiyon hizasında düz baktığımızda bakışımız soldaki dubaların hepsinin içine girdiyse tamamen bakmışız. Paralel parkımız bu kadar. Çıkmak için sol sinyalimizi yakıp çıkacağız.